Günaydın, yeni videodan herkese merhabalar. Bugün günlerden bir Aralık. Ve ben çok ani bir kararla şöyle bir şeye karar verdim. Şu YouTube'da meşhur olan Aralog videolarını çekmeye. Ee, bütün ay boyunca her gün çekip video atıyorsunuz. Bugün bir Aralık olduğu için aslında buna dün karar verseydim dün bir video hazırlar bugün e, atardım. Ama şöyle düşünüyorum. Bu videoyu ayın ikisinde paylaşacağım. Bugün ayın biri içinde Aslı'nın Mevlüt videosunu paylaşırım diye düşünüyorum. Böyle kısa kısa videolar olur muhtemelen. Her gün uzun uzun videolar olmaz ama böyle on dakikalık on dakikalık videolar bile olsa paylaşayım, bir deneyim istiyorum. Aslı'yla beraber bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum ama böyle bir cesaret başladık bakalım. Dolu.
Sen telefonu bana versen ben te- yürüyerek markete gidip video çeksem ne olur?
Market videosu. Babanın telefonunu al.
Hı-hı.
Benimkiyle ben çekiyorum ya.
Ben de çekeceğim.
Hadi sen benim cüzdanımı getir.
Hı. Ama anne ben seninkisiyle çekeceğim.
Ee, markete git. Benimki olmaz.
Benim de videom olacak ya.
Tamam.
Kaç gün sonra olur?
Bu ben aralogları bitireyim.
Boş gün.
Çünkü araloglarda her gün.
Eğer, eğer boş günümüz olduğunda benim de bir kanalım olacak.
Evet, biz Asil'e bir kanal açacağız.
Hep abone olun. Hep abone olun benim videolarıma.
Evet. Hani birazcık ben böyle bir e, rahatladığım zaman, işlerim azaldığı zaman Asil'e güzel bir kanal açacağız.
Ne?
Video yükleyeceğiz. Ama Asil bu ay bana yardım edeceksin değil mi? Aralogları çekerken her gün her gün.
Anne telefonu bana ver. Ben tek başıma marketten ekmek alıp geleyim. Video çekeriz.
Babanın, te- babanın telefonunu al. Oradan buraya aktarırız.
Tamam o zaman. Ama anne babamınkisi bozuk. Çekilmez.
Çekiliyor oğlum, o kadar bozuk değil.
Çekilmiyor. O zaman ben sana e, çektiğimde gönderirim.
Buraya atacağız. Gönderme, bir şeye atacağız. Bilgisayara atacağız zaten.
Ama senin telefonunda da hediye oluyor.
Hadi sen cüzdanımı getir, ekmek almaya git. Bu sabah kahvemi de yaptım. Şöyle içtim bile. Şu bardağım o kadar eski ki el yapımı bir yerden almıştım. Çok severek kullanıyordum. Bunu formasyona gittiğim yıllarda yani.
Benim çantam nerede?
Orada yatak odasından bu Aslı'nın siyah çantası var ya, o.
Dolabın içinde mi?
Orada galiba. Şöyle kulpu vardı, kırılmış, böyle e, altın rengi bir kulpu vardı. Kırılmış ama yine de kıyıp atamıyorum. Böyle kullanıyorum. Şu kahvemi bitireyim. Asil de şimdi markete gidecek.
Evet, şimdi ben çıkıyorum dışarıya. Markete gideceğim. Şöyle. Markete gidiyoruz. Markete gideceğim. Ben e, markete tek de gidebiliyorum. Üç tane ekmek alacağım. Kendime de para yeterse bir şey alırım. Bakacağız.
Ben şimdi burada kapatayım. Markete geldiğimde açarım.
Baba oğul burada pazar boğuşması yapıyorlar.
Alayım mı ciğer? Ciğerini alayım mı?
Fatih, geçen bir yazı okudum. Çocuklar babalarıyla boğuşunca zekaları gelişiyormuş. <laughs> Saçma bir söz gibi geldi ama.
Yerine dokunma, yerine dokunmak yok. Yerine dokunmak yok. Sökeyim mi ciğerini? Ciğerini alayım mı yerinden? Kalbini alayım mı yerinden oğlum?
Burada baba oğul boğuşması yapıyorlar. Pazar boğuşması. Ben Asil'in tarafını tutuyorum. Asil, Asil, Asil. <laughs> Onlar boğuşurken biz de kızımla böyle kahve içiyoruz. Aslı kuş yaka çiçeğim yine yakamda uyuyakaldı. Ben de kahvemi içiyorum. Biraz sonra kayınvalidemlere gideceğiz. Orada bir bahçede mangal falan yapacağız. Bu pazar günümüzü böyle geçireceğiz. Ee, bu vlog yetişirse akşam editlerim atarım. Şu an aslında Mevlüt videosunu e, yüklemeye koydum. Belki bugün iki vlog birden yayınlayacağım. Çünkü bu araloglara yetişmek istiyorum.
Mavişin tüyünü gördüm. Orada.
Hatıra.
Bakalım olursa güzel olur.
Mavişin tüyü.
Hatıra duruyor.
Bırak mavişin tüyünü alacağım.
Ne hayatım?
Mavişin tüyü.
Mouse'un tüyü hatıra.
Mangalımızı yaktı Fatih'cim. Ben de salatayı hazırladım. Sofrayı hazırladım. Ee, babam da Asil'i e, basketten almaya gitti şimdi. Biraz sonra gelirler. Bir de köfte alacak mı onlar Fatih? Asil köfte istiyordu.
Köfte almak en yarım kilo köfte alayım.
Evet, Asil köfte istedi. Herhalde onunla köfte alıp gelirler şimdi. Sonra da yemeğimizi yeriz. Aslı kuş.
İçeride ne yaptınız? Bu ne duman?
Oğlum geldin mi? Köfte aldınız mı? Efendim?
Yemek yedim. Bunu verebilir miyim?
Nerede yedin yemeğini?
Evde.
Evde ne yedin ya?
Yedim ya çocuk.
Şimdi köfte yiyeceğiz ondan sonra. Asil geldi, köftesini de almışlar. Aslı kuş da içeride o babaannenin kucağından öbür babaannenin kucağına gidiyor. Bir de arada bir dedenin kucağına gidiyor. Herkesin keyfi yerinde yani. Fatih'ciğim.
Ya kasaptan alıyordum ben ya.
Hava çok soğuk bugün ya. Bir kar havası var. Muhtemelen Uludağ'a kar yağmıştır. Bakalım şuradan Uludağ görünüyor mu? Geride kalıyor. Uy, Fatih bu soğukta mangalı da yakıyor ama hava güzel olsaydı bahçede yerdik. Biz eve geldik. Çocukları uyuttum. Ee, Aslı kuş biraz mıkır mıkır yapıyor ama herhalde e, uykuya dalacak. Ağlamıyor şu an, sesi çıkmıyor. Asil Toş uyudu. Yarın sabah okulu var çünkü. Ee, ben de şöyle bir e, bulaşık makinesini çalıştıracağım. Lavabonun üzerinde birkaç bulaşık vardı. Onları makineye atayım, çalıştırayım. Ondan sonra da e, bugün işte aralog başlatıyorum demiştim ya.
Bu videoyu bugün editlemeye çalışayım ki yarın şeye koyayım. E, ama bir yandan da e, bir film açıp izlemek istiyorum. Eğer Aslı Kuş iyice derin bir uykuya daldıysa. Çocuklar uyudu ve ben Netflix'te bir film bitirdim. Bu akşam güzel bir akşam oluyor. Çünkü <laughs> Aslı gerçekten de böyle saat on ikiden birden önce uyumuyordu. Ama bugün, yani bu akşam erken bir saatte böyle e, derin uykuya geçti. Uyur mu, uyumaz mı, uyanır mı, işte film yarıda kalır mı diye düşündüm ama e, uyudu. Hala da uyumaya devam ediyor. Netflix'te böyle e, Küçük Sırrımız diye bir dizi, e, pardon Küçük Sırrımız diye bir film izledim. Tam böyle şey, hani boş vakitte kafa dağıtmalık, çok bir şey beklenmeyecek, anlam yüklenmeyecek bir film. Romantik komedi. E, daha yeni bitti. E, ben de bir kahve yaptım şimdi. Hazır Aslı uyuyorken e, bir kitap okumak istedim. Ben e, önceden çok fazla kitap okurdum. Gerçekten çok fazla okurdum. Ama şimdi artık Aslı Kuş olduğu için ve e, vaktimin çoğunu ona geçirdiğim için uzun zamandır kitap okuyamıyordum. Hamileliğim döneminde de çok okuyamamıştım. <clears throat> O yüzden bu akşam bir karar aldım. Onu size açıklamak istiyorum. Kendime kitaplığımda uzun zamandır bekleyen bu kitabı seçtim. Ee, epeydir şeydeydi, kitaplığımdaydı ve sürekli gözüm takılıyordu. Şöyle bir karar verdim. Ee, bu arada görünmüyor, pardon, şu kahvemi kenara alayım. Ee, Tüfek, Mikrop ve Çelik. Bu bir dönem çok popüler bir kitap olmuştu. Ben o dönem aldım. Ee, ama bir türlü okuyamadım. E, hep böyle kaldı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Hazır bu aralogları çekiyorken e, bu kitabı bu ay bitireyim. Hani zaten eskiden olsa bu kitap benim için çok az bir e, sürede biterdi. Bir haftamı bile almazdı, bitirirdim. Ama e, bu sefer çok çabuk okuyamam diye düşünüyorum. O yüzden kendime şöyle bir hedef koydum. Bu ay mutlaka bu kitabı bitireceğim. Eğer erken bitirirsem yeni bir kitap daha seçeceğim. Ama bu ay mutlaka bu kitabı bitireceğim. Burada da söylüyorum ki e, şey olsun, hani burada söyleyince sanki bu sözümü daha iyi tutarmışım gibi e, düşünüyorum. E, bakalım inşallah daha erken biter de bir kitap daha okurum. Size de kitap bitirdiğim zaman e, özle, böyle kitap hakkındaki düşüncelerimi de burada açıklarım. Aslında ben çocuk kitabı okumayı daha çok seviyorum böyle. E, çok fazla da çocuk kitabı okumuşluğum var. Onlarla ilgili de belki bir video çekerim ya da böyle aralogların arasına sıkıştırırım. Bilmiyorum.
Bakacağız, göreceğiz. Ee, şimdi ben artık kitabıma geçeyim. Kitabıma geçmeden önce de bu videoyu kapatayım. Ee, bu video muhtemelen çok kısa oldu. Belki on dakikadan bile az olmuştur ama ilk aralığın günahı olmaz. Aslında bunu siz iki Aralık'ta izlemiş olacaksınız. Çünkü bugün bir Aralık ve ben bugün e, Aslı Kuş'un Mevlüt videosunu paylaştım. O Aralık, Aralık bir sayılıyor. Bu da artık iki diye geçiyor. Hadi bakalım ben kitabıma geçeyim. Sizlere de kapanışımı yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Umarım bir ay boyunca da görüşmek üzere. Hoşça kalın.